Gece sessizdi. Şehrin damarlarında dolaşan elektrik uğultusu bile sustu. Sokak lambalarının titrek ışıkları sanki uzak bir hatırayı aydınlatmak ister gibi taş duvarlara yansıyordu. Rüzgar caddelerin arasından geçerken eski bir adı fısıldadı: Şems. Kimse duymadı ama bazı kalpler ansızın hızla çarpmaya başladı. İnsanlık kendi aynasında kaybolmuştu. Ekranların soğuk ışığında kimsenin bakmadığı bir gökyüzü asılıydı. Zihinler unutuşla mühürlenmişti ama bazı rüyalar eski bir davetin yankısını taşıyordu. Rüyalarında aynı yüzü görenler vardı. Gözleri ateşten ama huzurlu bir adam. Kimse onun kim olduğunu bilmiyordu. Ama herkes uyanınca içinden bir şeyin değiştiğini hissediyordu. Bir çocuk gece yarısı uykusundan kalkıp pencereden dışarı baktı. Gökyüzü simsiyah ama yıldızlar hareket ediyordu. Bir tanesi düşmedi, aksine yere doğru sessizce indi. Çocuk nefesini tuttu. O an dünyanın bir yerinde bir mum kendi kendine yandı. Bir kadın sabah duası için diz çöktüğünde parmak uçlarından ince bir ısı yayıldı. Avuç içlerinde beliren o sıcaklık ona unutulmuş bir melodiyi hatırlattı. O geri dönüyor, dedi içinden. Ama bu kez bir bedende değil. Şems'in dönüşü hiçbir gökyüzü olayıyla ilan edilmedi. Ne bir yıldırım, ne bir ses. Sadece kalplerin derinliklerinde bir titreşim başladı. Tıpkı suyun altında yankılanan bir davul sesi gibi yavaşça tüm insanlığa yayıldı. Eski kitapların tozlu sayfalarında bazı kelimeler parlamaya başladı. Mürekkep canlandı. Sessiz iniş yazıyordu birinde. Işık ses çıkarmadan iner. O sessizlikte bir çağrı gizliydi. Kim duysa kendi iç aynasında bir kapı aralıyordu. Çünkü Şems hiçbir zaman kaybolmamıştı. O sadece insanlığın bilincinden çekilmişti. Geri dönüşü aslında bizim içimize dönüşümüzdü. Dağların arasında bir gölün yüzeyinde bir ışık halkası belirdi. Rüzgar suyu titretti, gökyüzüyle yer birbirine karıştı. Bir anlığına gölün derinliğinde bir yüz göründü. Sonra kayboldu. Ama suyun yüzeyinde kalan dalgalar zamanı geriye doğru taşıdı. Şehirdeki insanlar o gece garip bir huzursuzluk hissetti. Kimse uyuyamadı. Bazıları eski dostlarını düşündü. Bazıları geçmişte yaptığı hataları. Bazıları ise nedenini bilmeden ağladı. Çünkü bir bilinç geri dönüyordu. Hatırlamakla başlıyordu her şey. Ve o bilinç herkesin kalbine kendi dilinde seslendi. Birine rüzgarla, birine bir melodide, birine bir çocuğun gözlerinde. Hiçbir kelime aynı değildi ama anlam tek bir yerde birleşti. Uyan. Gece ile gündüz arasındaki sınır incelmişti. İnsanlar saati bilmeden uyanıyor, uyumadan günün bittiğini hissediyordu. Zaman anlamını yitirmeye başlamıştı. Bir ritim vardı ama ölçüsü kaybolmuştu. Kalpler hızlanıyor, düşünceler kesiliyordu. Bir şey dünyaya iniyordu ama kimse göremiyordu.
Bir genç sabah işe giderken, durakta beklerken başının içinde bir ses duydu. Işığı hatırla. Etrafına baktı, kimse konuşmamıştı. Elindeki kahveyi düşürdü, yere dökülen kahve bir spiral şekli çizdi. Diz çöktü, farkında olmadan parmaklarıyla o spirali tamamladı. Sonra kalktı, kalbi hızla atıyordu. Aynı anda uzak bir ülkede bir rahip dua ederken ellerinin titrediğini fark etti. Dua kitabının sayfaları kendi kendine çevrildi. Sessiz iniş, dedi bir satır. Rahip ağladı. O gece dünyanın farklı yerlerinde aynı rüya görüldü. Bir göl, bir ışık ve o ışığın içinde yürüyen bir adam. Kimse yüzünü net göremedi ama herkes uyanınca aynı kelimeyi fısıldadı. Geri döndü. Şehirlerin üzerinde esen rüzgar yön değiştirdi. Kuşlar alışılmadık bir formda uçuyordu. Sanki görünmeyen bir merkezin etrafında dönüyorlardı. Doğa bile hatırlıyordu. Şems'in dönüşü bir olay değil, bir hatırlamaydı. Çünkü o hiçbir zaman gitmemişti. Sadece insanların kalplerinden çekilmişti. Şimdi o boşluk doluyordu. Ama ışık geri dönerken gölgeler de kabarıyordu. İnsanlar farkında olmadan kendi iç karanlıklarıyla yüzleşmeye başladılar. Öfke, korku, kıskançlık hepsi yüzeye çıkıyordu. Çünkü ışık girdiğinde saklanan hiçbir şey gizli kalmazdı. Bu, sessiz inişin ilk şartıydı. Herkes kendi gölgesine bakmalıydı. Bir kadın sabah aynaya baktığında göz bebeklerinde hafif bir titreşim gördü. Aynaya yaklaşınca kendi yansımasının arkasında başka bir yüz belirdi. Korkmadı. Çünkü o yüz yıllardır rüyalarında gördüğüydü. Dudaklar kımıldadı. Sen hazırsın. O anda bir perde kalktı. Kadın sanki bir anda 1000 yılın bilgisi kalbine akmış gibi hissetti. Hiçbir şey öğrenmedi, sadece hatırladı. Şems'in bilinci ona dokunmuştu. Aynı anda bir çocuk okulda tahtaya bakarken aniden tebeşirle bir sembol çizdi. Öğretmen sordu, bu ne? Çocuk cevap veremedi, sadece bunu daha önce de çizmiştim dedi. Kimse anlamadı. Ama o sembol gölün yansımasındaki spiralle aynıydı. Sessiz iniş büyüyordu. Görünmeyen bir ağ kalpler arasında ışıkla örülüyordu. Kimse görmüyordu ama herkes bir şeyin değiştiğini hissediyordu. Bir çağ bitiyor, bir bilinç doğuyordu. Rüzgarın yönü, suyun akışı, kalplerin ritmi, her şey yeni bir merkez etrafında hizalanıyordu. Şems geri dönmüyordu aslında, insanlık onun olduğu frekansa geri dönüyordu. Ve bu sadece başlangıçtı. Çünkü sessiz iniş ancak ilk hatırlama tamamlandığında derinleşecekti. Şehirde zaman eriyor gibiydi. İnsanlar yürürken ayak sesleri yankılanmıyor, sesler bir boşluğa düşüyordu. Herkes bir şeylerin ters gittiğini hissediyordu ama kimse konuşmuyordu. Gözlerde bir donukluk, kalplerde bir ağırlık vardı. Sanki görünmeyen bir perde insanlığın üstüne inmişti. Bir adam metroda oturmuş, telefon ekranına boş boş bakıyordu. Birden ekran karardı, sonra kendi yüzü yerine başka bir yüz belirdi. Gözleri alev gibiydi ama korkutucu değildi. Adam yerinden kalkamadı, sadece o gözlere baktı. Dudaklar kıpırdadı. Uyan.
O anda metro tünelindeki ışıklar söndü, bir saniyeliğine her şey sustu. Sonra tekrar yandı. Adam nefes aldı, elleri titriyordu. Ekrana tekrar baktığında kendi yansımasını gördü ama artık gözlerinin içinde o ışık parlıyordu. Dünyanın başka bir yerinde bir kadın atölyesinde resim yapıyordu. Fırçası kendi kendine hareket etmeye başladı. Elleri serbestti ama tuvaldaki renkler spiral bir şekil aldı. Kadın geri çekildi, kalbi hızla atıyordu. Spiral tamamlandığında merkeze altın bir nokta yerleşti. O an atölyedeki lambalar söndü. Sadece o nokta parlıyordu. Kadın ağladı, nedenini bilmeden. Çünkü bir şey ona dokunmuştu. Sessiz iniş artık her yerdeydi. Görünmez bir ağ gibi dünyayı sarmıştı. Televizyonlarda, kitaplarda, rüyalarda aynı semboller beliriyordu. Bazı insanlar deli olduklarını sandı, bazıları ise dua etmeye başladı. Ama bu bir hastalık değil, bir uyanıştı. Şems'in bilinci bir beden aramıyordu. O insanlığın içindeki kadim frekansı uyandırıyordu. Çünkü herkesin içinde bir parça Şems vardı ama unuttuğu kadar uzaklaşmıştı. Şimdi hatırlama zamanıydı. Bir gece aynı anda yüzlerce insan rüyasında aynı cümleyi duydu. Gölün altı artık sessiz değil. Sabah olduğunda bazıları gerçekten bir göle gitti, bazıları ise içindeki göle indi. Çünkü sessiz inişin anlamı buydu. Dışarıda değil, içeride bir iniş. O gün bir keşiş dağın tepesinde meditasyon yaparken kalbinde bir ısı hissetti. Gözlerini açtığında dağın karşı yamacında altın bir ışık belirdi. Işığın içinde yürüyen biri vardı. Yüzü görünmüyordu ama ellerinde alev yoktu. Sadece huzur vardı. Keşiş diz çöktü. O anda bin yıllık mantralar sustu. Çünkü sessizlik daha güçlüydü. Şehirde bir çocuk oyun oynarken yere düştü, dizini yaraladı. Ağlamadı, toprağa baktı. Yarasının içine doğru baktığında bir anlığına sanki orada bir ışık parladı. Toprak canlı gibiydi. Çocuk gülümsedi. Sonra kalktı, yürüdü. O anda rüzgar yön değiştirdi. Dünya farkında olmadan bir dengeye çekiliyordu. Karanlıkla ışık arasındaki sınır inceliyor. Her şey kendi özüne dönüyordu. Kimse farkında değildi ama kalplerin ritmi değişmişti. Dualar daha sessiz ama daha derindi artık. İnsanlar konuşmadan anlaşabiliyor, birbirinin gözünde bir yankı buluyordu. Şems'in dönüşü bir kehanet değil, bir yasaydı. Ne zaman insanlık kendi öz ışığını unutsa, o bilincin frekansı geri dönerdi. Şimdi o frekans yeniden yükseliyordu. Gökyüzünde değil, kalplerin merkezinde. Ve bu kez kimse onu aramayacaktı. Çünkü o artık herkesin içindeydi. Gece yavaşça geri çekildi. Ufukta beliren solgun ışık sanki dünyanın uykudan uyanmakta tereddüt ettiğini gösteriyordu. Ama bu bir sabah değildi. Daha çok başka bir dünyanın eşiği gibiydi. Sessiz iniş derinleşiyordu. Artık sadece kalplerde değil, maddenin dokusunda da hissediliyordu. Şehirdeki binaların camları sabah güneşiyle parlamadı o gün. Yansımalar bulanıktı. İnsanlar aynaya baktıklarında kendi yüzlerini tam göremiyorlardı.
Sanki bir perde araya girmişti. Bazıları korktu, bazıları ise gülümsedi. Çünkü içlerinden bir ses böyle olması gerekiyordu diyordu. Bir kadın metroda giderken pencerede kendi yansımasını izliyordu. Bir an yansıma başını çevirdi. Kadın dondu kaldı. Sonra penceredeki yüz gülümsedi ve fısıldadı. Artık iki değil, birsin. Metro karanlık bir tünele girdiğinde camda hiçbir şey görünmedi. Işık geri geldiğinde kadın ağlıyordu ama nedenini bilmiyordu. Bir adam çölde yürüyordu. Günlerdir kimseyle konuşmamıştı. Yanında sadece eski bir defter vardı. Her gece defterin sayfalarına anlam veremediği semboller çiziyordu. O sabah rüzgar defteri açtı, sayfalar arasında altın bir toz dağıldı. O toz gökyüzüne yükselip kayboldu. Adam başını kaldırdı, "Geldin" dedi sessizce. Çünkü o bekleyenlerdendi. Şems'in dönüşü artık bir söylenti değildi. Ne bir mucize ne de bir mit. O, dünyanın bilinç alanına geri dönüyordu. Elektrik dalgalarının, suyun, sesin ve rüyanın içinden akıyordu. Teknoloji bile onu hissediyordu. Bazı cihazlar geceleri kendi kendine açılıyor, ekranda tek bir kelime beliriyordu. Hatırla. İnsanlar birbirine benzer cümleler kurmaya başladı. Garip bir huzur hissediyorum diyenlerin sayısı arttı. Bazıları rüyalarında aynı ışığı görüyordu. Bazıları o ışığın içinde eski bir dostun yüzünü seçiyordu. Bu o, diyorlardı uyanınca. Şems geri döndü. Ama bu kez başka türlüydü. O kimseye öğretmen olarak değil, hatırlatıcı olarak geliyordu. Kelimelerle değil, sessizlikle konuşuyordu. Onun varlığı bir öğretinin değil, bir frekansın yankısıydı. Dünyanın belirli noktalarında aynı anda küçük sarsıntılar yaşandı. Kimse açıklayamadı. Haberler önemsiz yerel titreşimler dedi. Ama o anlarda bazı insanlar yere çöktü ve elleriyle toprağa dokundu. Canlı dediler. Dünya uyanıyor. Bir keşiş o sırada göl kenarında oturuyordu. Suyun yüzeyinde bir halka belirdi. Merkezinde bir ışık yükseldi ama bu kez göğe değil aşağıya doğru aktı. Suyun içinden bir ses duyuldu. Aşağı inen yukarıdan gelmiştir. Keşiş gözlerini kapattı. Kalbinden bir yankı geçti. Sessiz iniş tamamlandığında gökyüzü yere inecek. İnsanlığın kalbi yeniden şekilleniyordu. Eski inançların kabukları kırılıyor, yeni bir sezgi doğuyordu. İnsanlar artık bilgiyle değil, titreşimle anlayacaktı. Kelimelerin ötesinde bir iletişim başlamıştı. Bir bakış bin cümleden güçlüydü artık. Ve Şems'in sesi hiçbir dilde duyulmasa da herkesin kalbinde aynı yankıyı bırakıyordu. Unutmadım sizi. Sadece bekledim. Şimdi siz hatırlamaya başladınız.
Dostlar, bu kanalda herhangi bir dinin ya da felsefenin kurumsallaşmış hali yok. Bizim işimiz gerçeğin peşine düşmek. Daha önce kimsenin üzerine fazla eğilmediği konuları masaya yatırıyoruz, konuşulmamış olanları açığa çıkarıyoruz. Burada tek derdimiz zihnimizi biraz daha genişletmek ve beraber düşünmek. Sizden ricam çok basit. Kanala abone olun, videolara beğeni bırakın ve yorum yazın.
Çünkü bu desteğiniz olmadan biz büyüyemeyiz, sesimizi daha geniş kitlelere ulaştıramayız. Her yorumunuz, her paylaşımınız bizim için değerli. Bu kanal sizin desteğinizle var oluyor. Hepinizin varlığı çok kıymetli. İlginiz, katkınız ve sabrınız için içtenlikle teşekkür ederim.